Botoks medikal estetikte ülkemizde son yıllarda en sık yapılan uygulamalardan biri. Bu uygulamayı özellikle yüzde kırışıklıklar oluşmasını engellemek için yapıyoruz. Uygulamada genellikle kasa enjeksiyon yapıyoruz. Mimikleri azaltarak mimikle ortaya çıkan yüzün özellikle üst kısmındaki çizgileri azaltmayı hedefliyoruz. Tabii işlem yapıldıktan sonra işlemin etki etmesi için ortalama üç ila yedi gün beklemek gerekiyor. Çünkü ilaç kas bölgesinde etkisini göstermeye başlaması için belli bir sürenin geçmesi gerekiyor. Genellikle üçüncü dördüncü günlerde mimik oluşumunda azalmalar meydana geliyor. yedi ve onuncu günde botoks etkisini tam olarak göstermiş oluyor. Ancak genellikle ilk uygulamadan yaklaşık iki ya da üç hafta sonra bir kontrol uygulaması istiyoruz. Çünkü botoks uygulamalarında her zaman ilk tedavide istediğimiz sonuca ulaşamayabiliriz. Onun için mutlaka hastalarımızdan ikinci ve üçüncü uygulama istiyoruz. Botoks uygulaması yapıldıktan sonra ilk iki üç hafta içerisinde botoks tam olarak ciltte oturur ve etkisini göstermeye başlar. E, mimiklerdeki e, azalma ve botoksun iyilik hali en az üç ila dört ay devam edecektir. Fakat üçüncü ve dördüncü aydan sonra, ki bu da bünyeye göre değişir, botoks etkisini azaltmaya ve mimikler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Bu süre ortalama altı aydır. altıncı ayda botoks etkisini tamamen yitirecektir. Bazen bazı bünyelerde mimiklerin kullanım sıklığına göre bu süre kısalabilir ya da bu süre bazen uzayabilir. Ama ortalama botoks enjeksiyonlarını biz altı ayda bir yapıyoruz. Eski uygulamalarda botoksun e, teknik açıdan e, çok iyi yapılamamasına bağlı gerçekten çok yapay e, ortaya çıkan sonuçlar mevcuttu. Fakat artık son yıllarda botoksun e, enjeksiyon tekniğinde yenilikler yapılmaya başlandı. Dolayısıyla eskisi gibi maske surat ya da ifadesiz bir görünüm yerine daha doğal bir görünümü hedeflemeye başladık ve kişiye özel botokslar uygulamaya başladık. Yani kişinin yüz ifadesine, mimiklerine, alışkanlıklarına bağlı botoks uygulamaları oluyor. Dolayısıyla e, ne kadar sık botoks yapılırsa yapılsın e, kişinin ifadesinde bir değişiklik olmuyor. Tabii ifadesinde değişikliğine yol açan kötü botoks uygulamaları da olabilir ama burada mutlaka botoks uygulayan hekiminizi iyi seçmeniz gerekiyor o nedenle.
Sürekli botoks uygulamalarının herhangi bir zararının olmadığı yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Özellikle hayvan çalışmalarında yapılan bir sonuç var. Kasa sürekli botoks enjeksiyonları yapılmış defalarca, milyonlarca kez ve sonuçta kasın hiçbir zaman özelliğini kaybetmediği gösterilmiş. Dolayısıyla tekrarlayan botoks uygulamalarının da şu anda bildiğimiz bilgilere göre herhangi bir zararlı etkisi olmadığını söyleyebiliriz. Başlangıçta botoksun medikal estetikte en sık uygulanan yöntem olduğunu söyledik. Fakat son yıllarda botoks medikal estetik dışında bir takım dermatolojik problemlerde de uygulanmaya başlandı ve biz de son zamanlarda oldukça sık uyguluyoruz. Özellikle vücut terlemelerinde botoks uyguluyoruz. En fazla uyguladığımız alanlar koltuk altı, avuç içi ve ayak tabanı. En sık koltuk altı uygulamalarını yapıyoruz ve bu uygulamalarda neredeyse yüzde yüze yakın terlemeyi sıfırlayabiliyoruz. Tabii ki terlemede de botoksun etkisi yaklaşık altı ay kadar sürüyor. Estetik botoks gibi. Onun dışında terlemenin olduğu başka alanlar, örneğin yüz ya da saçlı deri gibi alanlarda da farklı enjeksiyon teknikleri ve farklı sulandırma metotlarıyla yapıldığı zaman oldukça iyi sonuçlar alabiliyoruz. Botoks uygulamaları on sekiz yaşından sonra her yaşta uygulanabilir. Ee, özellikle biz daha gençlerde, genç hastalarda terleme amaçlı botoksu daha sık uyguluyoruz. Estetik amaçlı botoksu ise özellikle mimikler ortaya çıkmadan ya da mimiklere bağlı kırışıklıklar oluşmaya başlar başlamaz yapılması gerekiyor. Çünkü eğer daha geç dönemde botoks yapılırsa bu kırışıklıkların derinleşmesini engellemek çok mümkün olmayabilir belki. Ama kırışıklıklar çok derinleşmeden botoks uygulaması daha iyi sonuç verecektir.